Kıymetli çocuklar, değerli izleyenler, hepinizi Camia T V'den Hem Hızlı Hem Doğru programından Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Bu haftada da Hannover bölgemizde devam ediyoruz. Bu anlamda bizleri kulisin arkasında bekleyen iki eğitim merkezimiz var. Bunlardan bir tanesi Hannover Eğitim Merkezi. Onları fazla bekletmemeksizin almak istiyorum içeri. Çocuklar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, buyursunlar. Diğer eğitim merkezimiz Hameln Eğitim Merkezi. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, buyursunlar. Çocuklar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hannover bölgesinden geldiniz. Yaklaşık iki yüz kilometreye aşkın yol tepe, teptiniz geldiniz. Zannedersem iki ile üç saat sürdü yolculuğunuz, değil mi? İnşallah rahat geldiniz, bir sıkıntı olmadı. Evet. Ee, öncelikle buraya kadar geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hem Camia T V ailesi olarak hem de Hem Hızlı Hem Doğru program sunucusu olarak sizlere teşekkür etmek istiyorum. Malumunuz programı yabancı değilsiniz. İzlediniz programı, değil mi? Dolayısıyla sizlerle fazla bir sıkıntı çekeceğimizi zannetmiyorum. Aslında her eğitim merkezinde olan yarışmacılarımız gibi. Şimdi e, gündeme geçmeden evvel kendimizi tanıtalım istiyorum. Tanışmak kimin sünnetinden? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetinden. Alper, mikrofonu eline al. Kendini bize şöyle bir tanıt. Ya Allah, Bismillah.
Benim ismim Alper Şahin. altıncı sınıfa gidiyorum. Albert Einstein Gymnasium'da. Em, Malatyalıyım ve em, büyüyünce doktor olmak istiyorum.
İnşallah diyorum ve sözcümüze geçelim.
Benim adım Nisa Çelik, on üç yaşındayım. G S Gesamtschule gidiyorum. sekizinci sınıftayım ve büyüyünce Allah nasip ederse tercüman olmak istiyorum.
İnşallah. Evet. Zümra, sana devam edelim.
Benim adım Zümra Meryem Akyel. Victoria Luise Gymnasium'a gidiyorum. beşinci sınıftayım. Balıkesirliyim ve büyüyünce veteriner olmak istiyorum.
İnşallah. Ve buradan Hamel'le ne yapıyoruz? Selam gönderiyoruz Hamel'le. Evet. Hannover Eğitim Merkezi Ahmet, seninle devam edelim. Bismillah.
Benim adım Ahmet Acar, on dört yaşındayım, sekizinci sınıfa gidiyorum. Herschel Schule Gymnasium'a gidiyorum ve büyüyünce doktor olmak istiyorum.
Nerelisin Ahmet?
Urfalı.
Urfa'nın neyi meşhur?
Çiğ köftesi.
Başka neyi meşhur?
Baklavası.
Getirdi mi bize de?
Yok.
Bir daha gelin unutma inşallah. Berat, seninle devam ediyoruz.
Benim adım Berat Kösekahya, on üç yaşındayım, gimnazyuma gidiyorum, Orduluyum, büyükken de mühendis olmak istiyorum.
İnşallah. Kaçıncı sınıftasın?
İnşallah. sekizinci sınıftayım.
Sekizinci sınıftasın. Allah hayırlı eylesin diyorum. Talip, son olarak sende.
Benim adım Talip Koral, on üç yaşındayım, gimnazyuma gidiyorum.
Em, ve büyüdüğümde ne olacağımı tam daha karar edemedim.
Evet, Cenab-ı Hak hakkınızı her şeyden evvel hayırlı olanı nasip etsin. Her şeyin başı sağlık, sıhhat. Sonra hakkınızı hayırlı olanı nasip etsin. Tabii başta kendisine e, layık bir kul, sonrasında da çevresine, çevresine, e, teşkilatına, sevdiklerine faydalı olanlardan eylesin diyorum. Çocuklar, şimdi gündemimize geçiyoruz. Gündemimiz üç maddeden oluşuyor. E, ilk bölümde temel bilgileri ağırlıklı on tane sorumuz var. Her doğru cevabı on puan veriyorsunuz. Ardındaki oyunu beceri oyunumuz, halka oyunu. Yukarıdan aşağı, sağdan sola çapraz dört halka oluşturan takım kazanmış oluyor. Toplamda üç defa oynuyoruz. Lakin bir takım art arda iki defa oyunu kazanırsa üçüncü defa oyunu oynamaya gerek duymuyoruz. Ve üçüncü bölümde tekrardan genel kültür ağırlıklı yine on tane sorumuz oluyor. Orada da her vereceğiniz doğru cevaba on puan takımına kazandırmış oluyorsunuz. Soru cevap oyundaki kurallar şu. Sadece sözcüleriniz basabiliyor butona. Sözcüler kim? Elini şöyle bir kaldırsın. Berat ve Nisa. Sizin dışında kimse butona basamıyor. Soru sorulduktan sonra on saniye içerisinde butona basma hakkınız var. Butona bastıktan sonra da dört saniye içerisinde soruyu cevaplamanız gerekiyor. Tabii program gereği baştan sona kadar Türkçe lisan, yani Türkçe dilinde konuşacağız. Eğer başka sorularınız yok ise heyecanlı bir şekilde e, ilk bölüme geçelim diyorum. Peygamberlerin özelliklerinden sıdk ne demektir demeden Nisa butona bastı.
Doğruluk.
Söz hakkı senin Nisa.
Doğruluk.
Evet, doğruluk dedi Nisa ve doğru cevabı vermiş oldu.
Doğru olmak.
Tebrik ediyorum. Hameln Eğitim Merkezi on puanı, ilk on puanı kazanmış oldu. İkinci soruya geçiyoruz. Vahye dayanan, evet, söz hakkı senin Nisa.
Hak, hak din, bu ise İslam.
Hak din.
Hak din.
Hak din, evet. Soruyu ama izleyicilerimize e, tam iletelim.
Tamam.
Hak din e, cevap olarak kabul edeceğiz. Vahye dayanan ve peygamberlerin tebliğ ettikleri dinlere ne denilir? Sorusuna cevap hak din dedi ve doğru cevabı yine vermiş oldu. ikide iki yaptı Hameln ve yirmi puan ile şu an önde. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Allah inancına dayanmayan. Evet Nisa, bayağı bir hızlısın, heyecanlısın da ama butona bassın, söz hakkı senin, dilersen e, soruyu sonuna kadar bir okuyayım, cevap hakkını sana vereceğim.
Batıl. Evet.
Allah inancına dayanmayan insanlar tarafından uydurulan dinlere ne denilir?
Aslı bozulmuş dinler.
Evet. Aslı bozulmuş dinler dedi ve doğru cevabı vermiş oldu. üçte üç yaptın. Tebrik ediyorum. Tabii ki Berat, bence bugün biraz heyecanlısın.
Evet.
Ce- cevabı biliyorsun. Bir şey fark ettim. Nisa elini butona tutuyor. Sen de rahatça tutabilirsin.
Tamam.
Tabii e, cevabı bilmediğin halde butona basmamak şartıyla. Bildiğin zaman pat basabilirsin. Şayet sen bilmiyorsun, arkadaşların fısıldasa, bir kod işareti yapsa bile hemen basabilirsin. Sıkıntı yok. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Hepimizin, hepinizin bildiği bir soru ol- olması lazım aslında. Sura. Evet Nisa, gerçekten kulisin, kulise seninle görüşmüştük. İzledin mi dedim programı? Baştan sona kadar izledim dedin.
Evet.
Yani butona bat, e, basışından gerçekten <laughs> izlediğini anladım. Söz hakkı senin. Söz ilk önce bir alalım.
İsrafil. İsrafil.
Evet, İsrafil. Sadece sura kelimesini söylemiştim. Soru şu olacaktı. Sura üflemekle görevli meleğin adı nedir? İsrafil dedin. Doğru cevabı vermiş oldun. on puan daha kazandırdın. kırk puan ile ne yapıyorsunuz? Hameln Eğitim Merkezi'ni şu an önde taşıyorsunuz. Beşinci soruya geçiyoruz. İnsanların yaptıklarını yazan demeden ee, İsa yine butona bastı ama sözü şey soruyu şöyle baştan sona tekrar bir tekrarlayalım. İnsanların yaptıklarını yaptıklarını yazan meleklerin adı nedir Nisa?
Kiramen Katibin.
Kiramen katibin dedin ve maalesef on puanı kazandırmış oldun tekrardan. Ne yaptın? beşte beş, elli puan ile Hameln Eğitim Merkezi e, şu an önde. altıncı soruya geçiyoruz. Tevrat. Tevrat'ı biliyorsunuz.
Evet.
Biliyorsunuz değil mi Tevrat? Hangi peygambere verilmiştir demeden aslında her iki takım bastı ama ilk e, butona basan takım yeşil masaydı.
Hangisiydi?
Nisanur, söz hakkı senin.
Hazreti Davud.
Evet. Hazreti Davut maalesef yanlış cevaptı. Dolayısıyla söz hakkı e, sarı masaya doğdu. Soruyu tekrarlıyorum. Tevrat hangi peygambere verilmiştir?
Hazreti Musa Aleyhisselam'a verildi.
Hazreti Musa aleyhisselam ile ilk on puanı takımına kazandırmış olduğunuz çocuklar yüzünü şöyle bir gülsün. Aynen bu şekilde devam. ona elli. Son dört soru ile ilk bölümde devam ediyoruz. Yedinci soru. Sıdk. Evet. Nisa, söz hakkı senin.
Ee, do- e, doğru olmaları.
Evet. Sıdk dedim. Sen cevap olarak doğru olmalar dedin. Yanlıştı. Yanlış cevap. Dilerseniz şimdi diğer masaya e, cevap hakkı vermeden baştan sona kadar bir soruyu size soracağım. Sıdk, ismet, fetanet, emanet, tebliğ gibi özelliklere kimlerde olur?
Peygamberlerde olur.
Evet. Peygamberlerde olur dedi ve doğru cevabı vermiş oldum Berat. Şu an ne yaptınız? İki soruyu doğru cevapladınız ve yirmi puan ile devam ediyorsunuz. Yani yirmiye elli son ilk bölümdeki üç soruyla. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Dünya hayatından sonra sarı masa Berat söz hakkı senin.
Ee, ahiret.
Ahiret. Evet. Soruyu ilk önce bir e, baştan sona kadar bir alalım. Dünya hayatından sonra başlayıp ebediyen devam edecek olan ikinci hayata ne denir? Ahiret. Dolayısıyla on puan daha takımına kazandırmış oldun. otuz puan ile ne yapıyorsunuz? Biraz yeşil masayı Hamel'le zorluyorsunuz. elliye otuz ilk bölümde son iki soru. İman esaslarının tümüne inanan demeden Nisa butona bastı, söz hakkı senin.
Müminler.
Evet. Sorunun tümü şu şekilde olacaktı. İman esaslarının tümüne inanan kişiye ne denilir? Müminler doğru cevap idi. on puanı daha takımına kazandırmış oldun. altmışa otuz ilk bölümdeki son soru. İman esaslarının tümüne inanmadığı halde demeden Berat butona bastı, söz hakkı sizin.
E, müşrikler.
Evet. Şimdi müşrik son karar vermiş olduğunuz bir cevaptı. Maalesef yanlış cevap. Dolayısıyla diğer masaya cevap hakkı tanımadan ben soruyu baştan sona tekrarlayacağım. İman esaslarının tümüne, tümüne inanmadığı halde inanmış görünen kişiye ne denilir?
Basit mi?
Söyleyebilirsin cevabı.
Münafık.
Münafık dedi. Doğru cevap münafık olacaktı. Dolayısıyla on puanı da takımınıza kazandırmış oldunuz. yetmiş puan ilk bölümde Hameln Eğitim Merkezimizin, otuz puan Hannover Eğitim Merkezimizin. Tabii ki gün bitmişti. Devam ediyor. Ne yapacağız? Şu an ikinci bölüme geçeceğiz. Bakalım ikinci bölümde en çok oyunu kazanıp takımına hangi puan, e, ha, takımına yirmi puan hangi takım kazandıracak? Bismillah buyursunlar efendim. Evet kıymetli izleyenler, programımızın ikinci bölümündeyiz. Gerçekten ilk bölüm biraz seri geçti. Yani yavrularımızın temel bilgiler eğitimini ne kadar e, yoğun ve güzel bir şekilde aldıklarını vermiş oldukları cevaplardan aslında öğrendik. Ben tekrardan onları yetiştiren hem eğitim merkezlerinde görev alan hocalarımıza, anne babalarını takdir etmek istiyorum. E, tabii ki yavrularımız e, evvelden programımızı izledi ama asli olarak eğitim merkezlerinde tüm eğitim eğitimlerini aldılar. Dolayısıyla Cenab-ı Hak sizleri bu yoldan ayırmasın çocuklar diyerekten ikinci bölüme geçelim istiyorum. İkinci bölüm malumunuz bildiğimiz aslında bir beceri oyunu.
Halka oyunu. Dört tane halkayı yukarıdan aşağı, sağdan sola çapraz e, oturtan takım oyunu kazanmış olacak. Toplam üç defa oynayacağız. Bir takım iki defa arka arkaya kazanırsa üçüncü oyunu oynamaya gerek kalmayacak. Dolayısıyla ben yeşil masada Alper'i, e, sarı masada Talip'i davet etmek istiyorum. Ellerimizi halkaya alalım. Bismillah diyerek başlayalım. Alper, jest olsun diye sizlerle başlayalım.
Ja.
Elinizi halkaya alın. Hadi bakalım Bismillah diyerekten ilk, ilk halkaları atın.
Ich helfe dir, tamam. Ich helfe dir.
Hep ortaya.
Orta, halt Alper orta. Orta, evet, oraya.
Evet.
Ja, da, da.
Evet, devam ediyoruz. Evet. Çocuk ayrılmak yok. Halkaların yanında kalacaksınız.
Hayır.
Aynen. Hadi bakalım Bismillah. Biraz hem hem seri olacağız, hem de doğru olacağız,
Yeşil, yeşil.
Alper, Alper attı.
hem de kazanmaya niyetli olacağız.
Oğlanın attığı yere, evet oraya.
Evet.
Evet. Yok. Evet.
Alper, oraya. Üçüncü, evet oraya.
Evet. Tabii.
İkinci, ikinci.
Evet.
Alper. Evet oraya.
Evet. Alper ilk dördü oluşturmuş oldu. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört derken ilk oyunu kazanan takımı Yeşil Masa oldu. İkinci oyunumuza geçmek için birazdan kimi alacağız? Ahmet ve Zümra'yı alacağız. Zaman kaybetmeden ikinci oyunumuza geçelim. Buyursunlar efendim. İkinci bölümümüzün ikinci, ikinci oyununu oynamak için sarı masada Ahmet'i, yeşil masada Zümra'yı inşallah davet etmek istiyorum. Ellerinizi halkalarınızı alın. Bismillah diyerekten seri bir şekilde kazanmak için başlayın. Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah.
Üçüncü, üçüncü. Evet oraya. Zümra blockiert. Üçüncü. Blockiert. Machen Stopp. At oraya. Hayır, hayır. Üçüncü, ikinci at, ikinci. Der ganz vorne. Evet oraya, oraya. At. Zümra oraya, evet. Blockiert, üçüncü, üç, olduğu yere at. Üçüncü, üçüncü. Yeşil, evet. Çapraz, evet. Talip at bir tane. Evet, at bir tane.
Yüzünü aç. Bir dakika, atma. Evet, evet, aç. Evet, oraya aç. Evet.
Evet, dördü oluşturdular sarı masa. Dolayısıyla bir eşitlik oluştu. Yani üçüncü oyuna oynamamız gerekecek. Üçüncü oyunu kazanan takım tam manasıyla takımla yirmi puan kazandıracak. Üçüncü oyunumuza geçelim. Buyursunlar efendim. İkinci bölümümüzün son oyunuyla sizlerin karşısındayız efendim. Dolayısıyla son oyun belirleyici oyun olacak. Bu oyunu kazanan toplam manasıyla takımla yirmi puan kazandıracak. Son yarışmacılarımız şöyle bir kalksınlar, sözcülerimiz. Bismillah diyerekten başlayalım. Ya Allah Bismillah.
Sen başla, sen başla.
Evet. Berat başlayalım. Haydi bakalım.
Buraya. Tamam mı? Bu?
Hayır, hayır. Nein, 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 bak ikinci oraya.
Buraya mı?
Buraya.
Tamam.
Evet. İlk dört oluşmuş oldu. Dolayısıyla ikinci bölümümüzün kazananı yeşil e, takım oldu.
Danke.
Hameln Eğitim Merkezi yetmiş puanı vardı. Şu an yirmi puan da takımla kazandırarak doksan puana ulaşmış oldu. Ve sarı masamız Hannover Eğitim Merkezimizin de otuz puanı bulunmakta. Bakalım üçüncü bölüm nasıl bir bölüm olacak bizler için. Üçüncü bölüme geçelim, buyursunlar efendim. Programımızın üçüncü bölümündeyiz. Malumunuz ikinci bölümden sonraki oluşan puanlama Hameln Eğitim Merkezimizin doksan puanı ve e, Hannover Eğitim Merkezimizin otuz puanı bulunmakta. Üçüncü bölüm final bölümü ve günü aslında belirleyici bölüm olacak. Orada da ilk bölümdeki gibi on sorumuz, her doğru cevabı on puan kazanmış olacaksınız. Ve netice itibariyle bu bölümde günün birincisini belirleyeceğiz. Sorularınız yok ise Bismillah diyerekten sorumuza geçiyorum. Tebriz İran'da demeden Berat butona bastı, söz hakkı senin. Maalesef zaman aşımına uğradın Berat. Soru şu olacaktı. Tebriz İran'da bir şehirdir, doğru mudur? Söz hakkı sizin Nisa.
Doğrudur.
Doğrudur dedi ve on puanı da takımına kazandırmış oldu Nisa. yüz puana ulaştınız, tebrik ediyorum. Ve ikinci sorumuz ile devam ediyoruz. Milli şair demeden Nisa butona bastı, söz hakkı senin Nisa.
Meh- Mehmet Akif Ersoy.
Evet. Maalesef cevap yanlıştı. Aslında sorunun devamı Mehmet Akif Ersoy diye devam edecekti ama cevabı yanlış. Şimdi soru şöyle olacaktı. Milli şair Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı kitabın adı nedir? Cevap hakkı sizin Berat.
Kitabın adı mı hocam?
Evet, maalesef sizler de zaman aşımına uğradınız.
Bizde o soru yoktu ki.
Sanki Talip biraz e, evet, Talip sanki e, biraz e, cevabı verir gibi oldu ama sonuçta netice itibariyle cevap verecek kişi Berat'tı. E, sorunun cevabı Safahat olacaktı. Evet, dolayısıyla bu soruda hiçbir takım puan kazanamadı. Diğer soruyla devam ediyoruz. İstanbul. Nisa, bu söz hakkı senin.
İstanbul.
Maalesef zaman aşımına uğradınız. Ee, yani şu noktada gerçekten sizlere dikkate çekmek istiyorum. Soruları sonuna kadar iyi dinlemeye çalışın. Ondan sonra hem hızlı hem doğru olun. Şimdi sizlere cevap hakkı vermeden soruyu tekrardan yönelteceğim. İstanbul'un fetih esnasında Fatih Sultan Mehmet gemileri nereden denize sürmüştür?
Evet, maalesef sizler de zaman aşımına uğradınız. Sorunun cevabı karadan olacaktı. Ve bu soruda da maalesef hiçbir takım e, puan kazanamadı.
Yoktu bizim.
Diğer soruyla devam ediyoruz. Dördüncü soru. Türkiye illerimizden olan Artvin ve İzmir her ikisi de Karadeniz bölgesinde yer almaktadır. Doğru mudur? Berat, söz hakkı senin.
Yanlıştır.
Evet. Yanlıştır dedin ve on puanı takımına kazandırmış oldun. Tebrik ediyorum. Aktör olarak yüz ona kırk. Devam ediyoruz. Beşinci soru. Mescid-i Aksa hangi ülkededir? Evet, Nisa butona bastı. Söz hakkı senin.
Ee, Mes Mescid-i Aksa Kudüs'te.
Evet, Mescid-i Aksa Kudüs'te dedi ve maalesef yanlış cevabı vermiş oldun. Soru, Mescid-i Aksa hangi ülkededir Berat?
Suudi Arabistan'da.
Evet. Maalesef yanlış cevap. Yani sorunun cevabı Filistin olacaktı. Mescid-i Aksa hangi ülkededir? Filistin. Dolayısıyla bu soruda da hiçbir takım e, takımına puan kazandıramadı. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Brüksel, İskandinav ülkelerine ait bir şehir midir? Evet.
Yanlıştır.
Nisa, söz hakkı senin.
Yanlış.
Yanlış dedin ve doğru cevap vermiş oldun. on puanı da takımına kazandırdın. yüz yirmiye kırk devam ediyoruz. Son dört soru. Makine mühendisi olarak Almanya'da staj yapmış ve Türkiye'de birçok alanda başarılı çalışmalara imza atmış olan İman varsa imkan da vardır sözünün sahibi merhum dava adamı büyüğümüz kimdir? Maalesef zaman aşımına uğradınız çocuklar. Sorunun cevabı Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız olacaktı.
Bu söz.
Burada da maalesef hiçbir takım soruyu cevaplamadığı için puan alamıyor. Son üç soruyla devam ediyoruz. Badminton olimpiyatlarda yer alan bir spor mudur? Nisa, söz hakkı senin.
Evet, doğrudur.
Evet, doğrudur dedi. on puanı daha takımına kazandırmış oldu Nisa. yüz otuz puan Hameln Eğitim Merkezi, kırk puan Hannover Eğitim Merkezi. Aslında günün birincisi belli ama son iki sorumuz kaldı. Usul olarak onu da yapalım. Ondan sonra devam edeceğiz.
Voleybol toplam kaç kişi ile oynanılır? Nisa, söz hakkı senin.
Toplam on iki kişiyle.
Evet. Toplam on iki kişiyle dedi. Doğru cevabı vermiş oldu. on puanı da takımına kazandırdı. Evet. yüz kırk puan Hameln Eğitim Merkezi, kırk puan Hannover Eğitim Merkezi. Ee, üçüncü bölümümüzün son sorusuyla devam ediyoruz. Aspirinin ham maddesi hangi ağaçtandır? Evet, maalesef burada da her iki takım soruya cevap veremedi, butona basmadı. Sorunun cevabı söğüt ağacı olacaktı. Böylelikle üç bölümü bitirmiş olduk. Final olarak Hameln Eğitim Merkezimizin yüz kırk puanı, Hannover Eğitim Merkezimizin kırk puanı bulunmakta. Günün birincileri aslında belli. Hameln Eğitim Merkezi. Her ne kadar sizler ikinci olsanız da sizler bizim gönlümüzde birincisiniz. Bunu bilmenizi istiyorum başta. Ee, uzun yol kat edip buraya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Özellikle sizleri yetiştiren annelerinize, babalarınıza, büyüklerinize, hocalarınıza, Hannover bölgesine buradan selam ediyoruz. Şimdi her programda olduğu gibi bu programda da bir hediyeleşme merasimimiz olacak. Hepinize ayrı ayrı hediyeler hazırladık. Hediye takdimimiz olacak. Bu nedenle hediye, hediyeleşme bölümüne geçelim. Buyursunlar efendim. Programımızın hediyeleşme bölümündeyiz. Tekrardan ben her iki eğitim merkezimize teşekkür etmek istiyorum. Uzak yakın demeden buraya teşrif ettiler. Allah sizlerden razı olsun. Günün ikincileri Hannover Eğitim Merkezi sırasıyla üç yarışan yavrumuz buraya gelsin. Ahmet, Berat ve Talip. Gümüş renginde gümüş olmayan bir madalya sizlere güzel hediye, hediyelikle hazırlandı. Onu da alabilirsiniz. Talip sen de. Ayrıyetten Hannover Eğitim Merkezi'nden Muhammed Enes Dağ kardeşimiz geldi. O yedek olarak geldi. Bugün e, kulisi izledi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun. Günün birincileri Alper, Nisa, Zümra. Bismillah diyerekten şöyle gelin. Altın değil, altın renginde. Tekrar değinelim. Evet. Hediyeliklerinizi almayı unutmayın. Allah sizleri yetiştiren anne babalarınızdan, hocalarınızdan, eğitim merkezlerinizden razı olsun. Eksikliğini göstermesin. Cenab-ı Hak daima sizleri bu yolda eylesin. Ve onlarla beraber gelen bir yavrumuz daha var. Şimdi onları birazdan ekrana çıkaracağız. Her programda olduğu gibi bu programda da ne yapıyoruz? Yanıma doğru şöyle bir gelin. Sevdiklerimize, annelerimize, babalarımıza, kardeşlerimize, Hannover bölgesine, Ruhr bölgesine, Düsseldorf, Berlin, Baden-Württemberg, Hessen, Avustralya'sından Kanada'sına Camia T V izleyenlerimize ne yapıyoruz?
Gel Enes. Gel Gel.
Allah'ın selamıyla selamun aleyküm diyerekten el sallıyoruz. Aynı zamanda Haftaya aynı saatte sizlerle beraberiz. Videoyu izledikten sonra beğeni butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm diyerekten hep beraber el sallıyoruz çocuklar. Allah'a emanet. İyi günler.